Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Durusulluğatularabiyye kitabımızın 8. dersindeyiz. Ed-Dersü Sâminu, 8. ders. Hâzer raculu tâcirun. Hâzâ bu, er-raculu adam, tâcirun tüccardır. Ve zâliker raculu şu adam, tabibun doktordur. İsmut taciri tüccarın ismi Mahmudun, Mahmud'dur. Vesmut tabibi doktorun ismi Saidun, Said'dir. Hazel beytu bu ev littaciri tüccarındır. Li'den dolayı aittir manası çıkar. Ve zalikel beytu şu ev littabibi doktorundur. Beytut taciri tüccarın evi emamel mescidi mescidin önündedir. Ve beytut tabibi doktorun evi halfel medreseti medresenin arkasındadır. Limen hazihi seyyaratu bu araba kimindir? Ve limen tilke şu kimindir? Yani şu arabayı kastediyor. Zamirler müennestir. Araba müennes olduğu için. Hazihi seyyaratu littabibi bu araba doktorundur. Ve tilke şu, yani gene arabayı kastediyor. Çünkü vav ile atıf yaptı. Tekrar arabayı zikretmedi. Vav atfettiği için. Tilke şu, yani araba, şu araba littaciri tüccarındır. Hazihi seyyaratu bu araba minel yabani Japonya'dan ve tilke şu araba min Amerika Amerika'dan. Evet, alıştırmalara geldik. Temarin, temrin alıştırma, temarin alıştırmalar. Ecip cevap ver. Anil es'iletil atiyeti. Gelecek sorulara cevap ver. Yani cevapla. Birinci sorumuz Men hazar raculu? Bu adam kimdir? Ve men zâliker raculu? Şu adam kimdir? Bu kitabımızın özelliği burada zikretmiş olduğu paragraftaki cevapları verebilirsiniz.
Özgün bir şekilde kendiniz de cevaplayabilirsiniz. Fakat kolay bir şekilde bu adam tüccardır. Men hazar racul. Soru edatını kaldırırız. Meni okumayız. Hazar raculu tacirun diyebiliriz. Ve men zaliker racul. Gene soru edatını kaldırırız. Zaliker raculu tabibun. Ma ismu taciri. Tabi geçiş anında vasıl hemzesi düşer. Nasıl okuruz? Mesmut taciri. Tüccarın ismi nedir? Cevap verdiğimizde soru edatını kaldırıyoruz. İsmü taciru. Tüccarın ismi Mahmudun. Mahmud'dur. Mesmut tabibi. Doktorun ismi nedir? Saidun. Dediğim gibi başka özgün cevaplar da verebilirsiniz. Paragrafa bağlı da kalabilirsiniz metne. Min eyne seyyaratut tabib? Doktorun arabası nerededir? Doktorun arabası neredeydi? Şurada okumuştuk. Beytut tabibi halfel medreseti. O halde nasıl cevap vereceğiz? Min eyneyi kaldırarak seyyaratut tabibi, doktorun arabası burada size gösterdiğim doktorun evi. Evet. Bu doktorun arabası diyor. O halde biz de gene zamirleri, zarfları kullanalım. Min eyne seyyaratut tabibi? Doktorun arabası nerede? Seyyaratut tabibi emamel müsteşfa. Hastanenin önündedir. Mesela. Min eyne seyyaratut taciri? Tüccarın arabası nerededir? Gene min eyneyi kaldırıyoruz. Seyyaratut taciri halfel medreseti mesela. Yani okulun arkasındadır. Devam ediyoruz sorularımıza. Eyne beytü't taciri? Tüccarın evi nerede? Beytü't taciri emamel medreseti ya da Emamel müsteşfa ya da halfel mescidi gibi ya da halfel dekakine, dükkanının arkasında. Yedinci sorumuz Eyne beytut tabibi? Doktorun evi nerede? Beytut tabibi, doktorun evi, halfel mescidi ya da emamel müsteşfa gibi olabilir. İkra ve kütüp, oku ve yaz. Burada harekelemeyi öğrenmemizi istiyor. Yani irab durumuna göre hangi harekeyi almasını gerekiyorsa o harekeyi vererek doğru okumayı bize öğretiyor. O yüzden ikra ve kütüp, oku ve yaz. Hazel veledu, bu çocuk, Halidun, Halit'tir. Müpteda ve haber yaptı. Hazel veledu müpteda, Halidun haber. Ve elif lam takısı almadığı için burada Halid tenvin veririz. Ve zâlikel veledu, şu çocuk, Mahmudun, Mahmud'dur. Hazar raculu, bu adam, müderrisun, öğretmendir. Ve zâlikel raculu, şu adam, mühendisun, mühendistir. Hazel kitabu, bu kitap, cedidun, yenidir. Ve zâlikel kitabu, şu kitap, gadimun, eskidir. Hazihi seyyaratu, bu araba, li Aliyin, Ali'nindir, Ali'ye aittir. Ve tilke şu li Halidin, bu da Halid'indir. Neden li Halidin diye okuduk? Lam sondaki harfin harekesini esreler. Harfi cerdir, esreler. Hazihil bab, hazel babu, bu kapı, meftuhun, açıktır. Ve zalikel babu, şu kapı, muğlakun, kapalıdır. Limen, kimindir? Kime aittir? Hazihi saatu, bu saat kimindir? Hiye li Abbasin. O saat kiminmiş? Abbas'ınmış. Ehazel beytu, bu ev mi? Littabibi, yani tabibin mi? Ev soru edatı haza bu, el beytu ev, littabibi. Bu ev doktorun mu? La, hayır, hüve lil müderrisi.
O öğretmenindir. Yani o ev öğretmenindir. Ehazihi derracetu, bu bisiklet, li ibnil müezzini. Müezzinin oğlunun mu? Şuradaki e soru edatı. Mı, mi, mu, mi şeklinde soru edatıdır. Ehazihi derracetu, bu bisiklet mi? Li ibnil müezzin. Müezzinin oğlunun mu? Yani ona mı ait? Naam, evet. Men hazel veledu. Bu çocuk kim? Hüve dalibun. O doktor, öğrencidir. Minesin, Çin'den. Çin'den öğrencidir o çocuk. Bu çocuk. Ezalikel beytu. Bu ev mi? Cedidun. Yani bu ev yeni mi? Affen, şu ev yeni mi? La, hayır. Hüve gadimun cidden. O ev gadimun eskidir, cidden gerçekten. Hazihi seyyaratu, bu araba, minel yabani, Japonya'dan ve tilki şu min Emrika. Şu da Amerika'dan. Haze sikkinu, bu bıçak, minel Elmaniye, Almanya'dan ve tilke şu, yani şu bıçak, bıçak değil affen, ve tilkel mil'akatu, şu kaşık, min İngiltere, kaşık da İngiltere'den. İkra ve kütüp, oku ve yaz. İkra, affen ezber söylüyorum. İkra il misalil ati, gelecek misalleri oku. Sümme sonra havvilil cümelel atiyeti misluhu. Sonra onun aynı gibi cümlelere dönüştür. Misal, haza kitabun. Örnek neymiş? Bu kitaptır. Şimdi verilen cümledeki gibi diğer sayfamızda göstereceğiz. Orada şu kısmı vermeyecek, biz yapacağız. Hazel kitabu li Muhammedin. Bu kitap Muhammed'indir. Birinci cümle bu kitaptır. İkinci cümle bu kitap Muhammed'indir. Bizden de aynı şekilde cümleler yapmamızı istiyor. Neler vermiş? Bakın, haza tabibun, Bu doktordur. Ne yapacağız? Hazet tabibu, bu doktor minel hindi. Hindistanlıdır. Hazihi seyyaratu, bu araba lil müdiri. Müdüründür. Zalikel veledu, normalde zalike şu veledun çocuktur deriz değil mi? Ama bunu cümleye bitiştirdiğimizde, şurada verilen kelimeye bitiştirdiğimizde nasıl okuyoruz? Zalike veledu ibnul müderrisi. Burayı lütfen dikkatlice dinleyin. Yani burada bir özellik var. Zalike şu, veledun çocuktur. Cümle bitti. Ama şu çocuk öğretmenin oğludur dediğimizde bakın harekeler nasıl değişiyor. Şöyle yazayım. Zalike veledu. Normalde şurayı nasıl okuduk? Veledun okuduk. Zalike şu veledu oğlu İbnül müderrisi öğretmenin oğludur. Veledubnu şeklinde okuruz. Veledubnul müderrisi. Veledubnil müderrisi. Yanlış okumayayım. Şimdi tilke şu saatun saattir. Tilke saatu min Suvisra. Şu saat İsviçre'dendir. Haze beytun. Haza beytu lil mühendisi. Haza kalemun. Bu kalemdir. Haza kalemu li Abbasin. Bu Abbas'ın kalemidir. Zalike raculun. Bu adamdır. Zalike raculu müezzinun. Bu adam müezzindir. Hazihi beydatun. Bu yumurtadır. Hazihil beydatu kebiratun. Bu yumurta nedir? Büyüktür. Arkadaşlar şurada hata yaptım yazarken. Zalikel veledu olacak. Bazen kaçırıyorum.
Evet, devam ediyoruz. Haza mindulun, bu nedir? Mendildir. Hazel mindulu vesihun. Bu mendil kirlidir. Hazihi hakibetun. Bu çantadır. Hazihil hakibetu, bu çanta nedir? Lil müderrisi, öğretmenindir. Yani burada bize öğrettiği şey şu. Normalde hazihi müpteda, hakibetun haber. Şura müpteda, burası haber. Fakat buraya geldiğimizde hazihil hakibetu, yani şu şekilde yaptığımızda hazihil hakibetu böyle yaptığımızda şu bölüm müpteda, lil müderrisin şurası haberdir. Bunlara dikkat edelim. İkrail misal. Misalleri oku. El-atiye gelecek misalleri oku. Sümme sonra kevvin yap. Esileten sorular ve ecvibeten cevaplar mislehu aynı gibi. Misal limen hazel kitabu. Limen kimindir hazel kitabu? Bu kitap kimindir? Hazel kitabu parantez içinde Muhammed'i verdiği için li Muhammed'in. Bizden de aynı istiyor. Limen hazel kalemu. Bu kalem kimindir? Hazel kalemu li Abbasin. Bu kalem Abbas'ındır. Limen hazihi miftahun. Bu anahtar kimindir? Afven. Limen hazel miftahu. Bu anahtar kimindir? Miftahi. Hazel miftahi li Aliyin. Limen hazihi seyyareti. Seyyaratu. Bu araba kimindir? Hazihi seyyaratu lil müdiri. Limen hazihil bekaratu. Bu inek kimindir? Hazihil bekaratu lil fellahi. Çiftçinindir. Şimdi kitap, kalem, anahtar hazayla söylenir. Fakat araba ve inek neyle söyledik? Hazihi. Buna dikkat edelim. Müennes ve müzekker farkına. Hakibe müennes olduğu için hazihi kullanacağız.
Ne diyeceğiz? Limen hazihil hakibeti, limen hazihil hakibetu, bu çanta kimin? Hazihil hakibetu, bu çanta li müderrisin, öğretmenindir. Limen haze kürsiyyu, bu kürsü yani sandalye kimindir? Haze kürsiyyu li Ammarin, Ammar'ındır. Limen hazihi deccacetu, bu tavuk kimindir? Hazihi deccacetu bintul fellahi, çiftçinin kızının. Li bintil fellahi. Li'yi koymayı unutmuyoruz. Limen hazihi saatu, bu saat kimindir? Hazihi saatu li ibnil müdiri, müdürün oğlunundur. Limen hazel beytu, bu ev kimindir? Bak burada hazihi kullandık, burada haza. Çünkü müennes müzekker farkı var. Limen hazel beytu, bu ev kimindir? Hazel beytu lit tabibi, doktorundur. Evet, mil'aka gene müennes. Limen hazihil mil'akatu, bu kaşık kimindir? Hazihil mil'akatu lit tabibi. Littalibi, affen, öğrencinin kaşığıdır. Teemmel, düşün. Bakalım bizden ne istiyor? Epey başlıklar var. Güzel şeyler öğretiyor. Teemmel, düşün. El emsiletel atiye. Gelecek misalleri düşün. El beytu. Bakalım neyi düşüneceğiz? Fil beyti. Neyi düşünecekmişiz? Harfi cer. Sonunu esreledi, manayı değiştirdi. El beytu bilinen bir ev. Bir evden bahsediyoruz ama belli bir ev. Çünkü başına elif lam takısı almış. Ve bu evi başka bir kelamda kullandı. Fil beyti. Hem mana değişti hem hareke değişti. T'nin ötresi burada ne oldu? T'nin esresine dönüştü. Fil beyti. Demek ki harfi cerler esreler. Başka ne yapar? Manasını da dönüştürür. Ev, evde. Minel beyti, evden. İlel beyti, eve. Bu şekilde anlam değişiklikleri olur. Ortak özellikleri ise sonlarını esrelemesi. El müsteşfa, Bu nedir? Hastane. Fil müsteşfa, minel müsteşfa, ilel müsteşfa. Hastanede, hastaneden, hastaneye. Peki burada fi, min, ila neden etki etmemiştir son harekeye? Çünkü müsteşfa ismi nakıstır, sonu illetlidir. Sonuna elif, vav, ye alırsa hareke gözükmez. Emrika, Amerika. Fi Emrika, minel Emrika, ilel Emrika. Şimdi Amerika'da, Amerika'dan Amerika'ya manalarına geldi. Fakat burada da ne görüyoruz? Üstün hareke görüyoruz. Bu neden acaba? Burada da harficerler esre yapamadı. Çünkü bu kelime gayrimunsarıftır. Neyden dolayı gayrimunsarıftır? Acem olduğu için, yani yabancı bir isim olduğu için gayrimunsarıftır. Gene gayrimunsarıflar esre alacaklar yerde üstün alırlar. Emrika dedik, üstün aldı. Elmaniye aynı. Fil Elmaniye, minel Almaniye, ilel Almaniye. Gene gayrimunsarıftır. Sonuna ne almaz? Esre alamaz. Fil Elmaniye, minel Almaniye, ilel Almaniye. Evet. Bu sayfamızda yapalım inşallah. Dersimiz burada sonlanıyor. İkra vektub, oku ve yaz. Hazet tabibu. Bu doktor min İngiltere. Min harfi cerdi. Sonunu esrelerdi. Fakat gayrimunsarif bir kelimede esreleyemez. Esreleyeceği yerde üstün veririz. Ne dedi? Bu doktor İngiltere'dendir. Yani oralıdır, İngilterelidir. Zehebe Hamidun, Hamid gitti ile Fransa. Hamid nereye gitti? Fransa'ya. Gene ila harfi ceri esreleyemedi. Mahmudun maridun. Mahmud hastadır. Hüve o, el an şimdi, el ane şimdi, fil müsteşfa. Gene ne oldu? Y hareke almadı çünkü bu isim harfi cerde ne yapmaz? Esre yapmaz. Minel müsteşfa sonu boş bırakılır. Çünkü nakıs bir isimdir. Zehebe Abdullahi, Abdullah gitti, min Almanya, Almanya'ya gitti, ile Almanya'dan gitti, ile İngiltere, İngiltere'ye. Manalarını verirler ama harekete etki etmez. Gayrimunsarıftır bu iki hece. Çünkü acem yani yabancı isimdir. Hazel kitabu, bu kitap li İsa, İsa'ya aittir. Ve zalikel kitabu, bu kitap li Musa, Musa'ya aittir. Gene son harekeleri esre olmadı.
Hazel mühendisu, bu mühendis, min Emrika, Amerika'dandır. Harfi cer min geldi ama sonunu esre yapacağı yerde üstün yaptı. Çünkü gayrimunsarif bir ismin başına geldi. Sahih salim bir ismin, yani Mahmud, Muhammed, araba, saat, işte medrese, kitap gibi kelimelerin başına geldiğinde esresini de verir anlamında, ama bu şekildeki isimlerin başına geldiğinde ne yapar? Harekesini veremez, esre veremez harfi cer. Sadece anlama katkıda bulunur. İkra oku. Es-saburatu yazı tahtası emamet talibi. Neyin önündedir? Öğrencinin önünde. Emame aynen harfi cerler gibi sonunu esreledi. Dalip kelimesinin. Ve hiye o yazı tahtası halfel müderrisi öğretmenin arkasındadır. Gene müderris kelimesini ne yaptı? Zarftan sonra gelen isim esreli okundu. Eyne seyyaratu seyyaratul müderrisi öğretmenin arabası nerede? Burada ne yaptı? Neden bunu esreledik? Çünkü isim tamlaması oldu. Öğretmenin arabası. Gene isim tamlamalarında da isimler esre alır. Harfi cerde esre aldı. Tabi burada gayrimunsarif olduğu için almadı. Ama harfi cer esre yapar isimleri. Zarflar isimleri esreler. Bir de muzaf muzafın ileyh olduğunda isimler esrelenir. Seyyaratul müderrisi muzaf muzafın ileyhe örnektir. Hiye o araba emamel medreseti. Burada da zarf olduğu için medrese esrelendi. Medresenin önündedir. Eyne beytul imami? İmamın evi nerede? Beytul imami, imamın evi. Halfel mescidi, mescidin arkasındadır. Eyne celese Hamidun? Hamid nereye oturdu? Celese halfe Mahmudin. Mahmud'un arkasına oturdu. Zehebe Ammarun, Ammar gitti. İlel mescidi, mescide gitti. Ve celese oturdu. Emamel mihrabi, mihrabın önüne oturdu. Yeni kelimelerimize bakalım. El kelimetül cedide. Yeni kelimeler. El müsteşfa, hastane. Elmanya, Almanya. İngiltere, İngiltere. Svisra, İsviçre. Es-sikkinu, bıçak. Fransa, Fransa. Emame, önünde. Halfe, arkasında. İnşallah önümüzdeki derste görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.